Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Merhaba. Almanya'da bugün çok sayıda korona yasağını kaldıran uygulamalar yürürlüğe girdi. Böylece çok sayıda bölgede hijyen kurallarına uyulması şartıyla kuaföre gidilebilecek. İbadet yerlerinin de tekrar hizmete girmesine izin verildi. Eyaletlerin çoğunda müze, kütüphane ve hayvanat bahçelerinin ziyaretine ek olarak oyun alanları ve spor tesisleri de kullanıma açıldı. Çok sayıda çocuk ve genç de haftalar sonra ilk defa okullardaki sıralarda yerini aldı. Çok sayıda çocuk ve genç, ancak tamamı değil. DPA haber ajansı tarafından yapılan ankete göre çoğu eyalette 1 ila 3 ve 5 ila 8. sınıf öğrencileri şimdilik evde kalacak. Onlar için nasıl bir plan yapılacağı çarşamba günü yapılacak federal ve eyalet hükümetlerinin istişaresinde belirlenecek. Hessen'de korona gevşetmesi. Hayvanat bahçeleri, müzeler, oyun bahçeleri, kuaförler bugün ziyaretçi ve müşterilerine kapılarını açtı. Hessen'de insanlar bugünden itibaren korona salgını nedeniyle kapalı olan müzeleri, hayvanat bahçelerini ve botanik bahçeleri ziyaret edebilecek. Bu açıklama fiziki mesafe ve hijyen koşullarına uymak koşuluyla korona kabinesi toplantısının ardından Hessen Eyaleti Başbakanı Volker Bouffier tarafından yapıldı. Kuaföre gidecek olanların maske takması ve saçlarını yıkattıktan sonra kestirmesi şartı konuldu. Buna ek olarak fiziki mesafe kurallarına uyulması durumunda Hessen'deki oyun alanları da bugünden itibaren çocuklar tarafından tekrar kullanılabilecek. Kliniklerde gerekli olmayan tıbbi müdahale ve ameliyatların ertelenmesi nedeniyle haftalardır bekleyen hastaları sevindirecek bir haber geldi. Artık ameliyatlara ve tıbbi tedavilere yeniden başlanabilecek. Huzur evlerinde kalan yaşlıların ziyaretine getirilen yasaklamalar da gevşetildi. Artık yaşlıların akrabaları veya bakıcıları tarafından haftada en az bir kez bir saat ziyaret edilmesine izin çıktı.
Korona krizi dünya basın özgürlüğünün kısıtlanmasının gerekçesi oldu. Sınır tanımayan Gazeteciler Birliği'ne göre korona salgını bağımsız gazetecilerin çalışmalarını kısıtlamak için kullanılıyor. Eleştirilerin hedefinde olan Alman hükümetinin Dışişleri Bakanı Maas, bağımsız gazeteciliğin önemini vurguladı. Bağımsız gazeteciler giderek artan şekilde izleniyor, dövülüyor, tehdit ediliyor. Koronavirüsü salgını birçok yerde bağımsız sesleri susturmak için bir fırsat olarak kullanılıyor. Avrupa Birliği ülkesi Macaristan'ın koronavirüsüyle mücadeleye zarar verdiği iddia edilen bilgileri paylaşanlara para cezası ve 5 yıla kadar hapis öngören bir yasa çıkarmasına sesini çıkarmayan Avrupa Birliği ne tuhaftır ki korona krizinde gazetecilere kısıtlama getirilmesine karşı uyardı. Macaristan, Avrupa Birliği ülkeleri içinde istisnai bir vaka değil. Slovenya'da koronavirüs vakası ile ilgili hükümetin politikalarını eleştirenleri düzenli olarak devlet düşmanı veya terörist olarak aşağılıyor. Sınır tanımayan Gazeteciler Birliği tarafından yapılan açıklamaya göre Bulgaristan'da basın özgürlüğü Kuveyt'ten daha fazla tehlike altında. Bunu söz konusu ülkelerde gazetecilerin öldürülmesi gösterdi. Avrupa Birliği içinde basın özgürlüğü korona salgını nedeniyle tehlikeye girmedi ancak şimdi daha da tehlikeli hale geldi. Bununla Avrupa Birliği kendisi de buna dahil oldu. Basın özgürlüğünün olmadığı bir Avrupa Birliği, demokrasinin olmadığı bir birliktir. Avrupa Birliği ülkesi Macaristan koronavirüsüyle mücadeleye zarar verdiği iddia edilen bilgileri paylaşanlara para cezası ve 5 yıla kadar hapis öngören bir yasa çıkardı. Macaristan Avrupa Birliği üyeleri Romanya, Bulgaristan ve Avrupa Birliği adayı Sırbistan izledi. Sırbistan hükümeti medyanın telefon ve internet trafiğinin izlenmesi için ek yetkiler aldı. Romanya, Covid-19 ile ilgili yalan haber yaydığına hükmedilen internet sitelerinin hükümetçe derhal kapatılmasını sağlayan bir olağanüstü hal yasası çıkardı. Bulgaristan, asılsız bilgi yayanlara 3 yıla kadar hapis cezasını öngören yasayı yürürlüğe soktu. Tabii bu asılsız bilgi yahut da yalan haber kararını bu devletlerin Federal ve Eyaletler Basın Konferansı üyeleri Merkel'e yazdıkları mektupta çalışmalarının giderek engellendiğinden şikayet ettiler. Korona salgını sınırlamaları gerekçesiyle gazetecilerin olmadığı basın toplantıları yapılıyor. Hükümet yetkilileri tarafından sorulan sorular süslenerek cevaplanıyor. Gazetecilerin soru sorduğu basın toplantıları geçmişte kaldı.
Gündemi belirleyen büyük basının basın özgürlüğü diye bir derdi yok. Bu gazetelerin genel yayın yönetmenleri ve müdürleri hangi haberin yayınlanması veya öne çıkarılması gerektiğine şirket temsilcileri ve politik liderlerle yaptıkları buluşmalarda karar veriyor. Basın özgürlüğü hükümetlerin şirket yanlısı politikalarına karşı olan, gizlenen kararları halka açıklamak için çabalayan alternatif medyayı ve serbest gazetecileri ilgilendiriyor. Baskı ve şiddet uygulanan, yaptıkları haberler izlenenler de bunlar. Avrupa Birliği Komisyonu ve Almanya dünyadan koronavirüsüyle mücadele için bağış istedi. Toplanması hedeflenen 7,5 milyar euro virüsün tanı, önleme ve tedavi araştırmalarında kullanılacak. İnisiyatifin himayesi Avrupa Birliği kurumlarının yanı sıra Fransa, Almanya, Birleşik Krallık, Norveç ve Suudi Arabistan tarafından üstleniliyor. En erken gelecek yıl koronavirüsü aşısının bulunmasıyla küçük bir piksle dünya çapında çok sayıda insanın hayatı kurtulacak. Ancak önce kim kullanacak ve bedeli ne olacak? Bu nedenle kıyasıya bir çekişme yaşanıyor. İlk anda kulağa hoş geliyor ancak eleştiriler de var. Örneğin Sınır Tanımayan Doktorlar Birliği. Halkın vergilerinden yapılacak yardımla araştırma yapılacak ancak ilaç veya aşı satışa çıktığında fiyatını aşıyı bulan şirket belirleyecek ve parayı cebine indirecek. Halkın verdiği vergilerle finanse edilecek araştırmalar sonucu bulunacak ilacın tüm insanların kullanımına hazır olacağına dair bir otomatik kural yok. Şu da unutulmamalı ki şirketlerin tek amacı en büyük ciroyu yapmaktır. Buradan çıkan sonuç ise bulunacak ilacı veya aşıyı öncelikli olarak zengin ülkeler kullanacaktır. ABD Başkanı Trump önce Amerika ideolojisini izliyor. Almanya'daki aşı üreticisi firma WHO'ya yaptığı yardımı kesti. Dolaylı olarak fizikçi ve Almanya Başbakanı Merkel haftalardır bu politikayı eleştiriyor.
Wissenschaft ist nie national. Wissenschaft dient der Menschheit. Und deshalb versteht es sich von selbst, dass wenn Medikamente oder ein Impfstoff gefunden, getestet, freigegeben und einsatzbereit sind, dass sie dann in aller Welt verfügbar und auch für alle Welt bezahlbar sein müssen.
Bilim hiçbir zaman ulusal değildir. Bilim insanlara hizmet eder. Bir ilacın veya aşının bulunması durumunda tüm dünyanın kullanımına açık olmalı, herkes tarafından ödenebilir olmalı. Başbakan video yayınında bunun için 8 milyar euroya ihtiyaç olduğunu söyledi. Bunun büyük bir bölümü Almanya ve Avrupa Birliği tarafından organize edilecek bağış konferansında gerçekleşecek. Almanya bunun için 3 basamaklı milyonluk bir yardım yapacak. ABD'nin araştırmanın finansmanına katılıp katılmayacağı ise bilinmiyor.
Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.